Kendisi bugün on sekiz yaşında liseden mezun olan ve dahası yirmi beş yaşlarında üniversiteden yeni mezun olmuş bir genç olsaydı kim? Recep Tayyip Erdoğan. Bu genç nerede ve nasıl bir iş, bula-, iş bulabilirdi? Hangi işte çalışmaya razı olurdu? Kaç lira maaşı kabullenirdi? Kendisine sormak icap eder. Geçmişe bir dönüp bakması gerekir. Bugün her fırsatta ben ekonomistim diyor Sayın Erdoğan. Bu genç ekonomist motokurye veya kasiyer olarak çalışmaya razı olur muydu? Çünkü bugün ekonomist olanlar, iktisat fakültelerini bitirenler maalesef bu görevlere rıza göstermek mecburiyetindeler eğer bir iş arıyorlarsa. Bu da kuryer gibi konular yeni çıktı. Ekonominin içine sürüklendiği şartlarda bir geçim kapısı haline geldi. Hiç karşılığında her şeyi yaptıran bu düzende imkanı olsa acaba Sayın Erdoğan yurt, yurt dışına gitmeyi düşünür müydü şartlar bu kadar bozuk olduğu için? Girmiş olduğu sınavda, sınavda derece yapmasına rağmen torpille hakkı yenseydi acaba ne hissederdi? Ve kendisi ilk okula başladığında iktidara gelmiş ve yirmi yıl tek başına ülkeyi idare etmiş bir siyasi partinin genel başkanı, aynı zamanda ülkenin cumhurbaşkanı da olan Sayın Erdoğan, kendi ifadesini başta söylediğimi bir daha söylüyorum, utanmadan, sıkılmadan işsizlik yok, millet iş beğenmiyor dediğini duysaydı ne hissederdi? Buna empati diyorlar. Siz bir şey söylüyorsunuz karşınızdaki için. Ama oturup bir de düşünmeniz lazım. Aynı şartlarda siz olsaydınız ve sizlere, size bunlar teklif edilmiş olsaydı ne hissederdiniz, ne düşünür, düşünürdünüz? Empati yapmayan bir insan vatandaşın derdini, haksızlığa uğrayan ve şikayet eden bir insanın derdini anlayamaz. Anlayamadığı için de derde derman adım atamaz. Çünkü problemi kabul etmiyor ki. Problemin varlığını kabul etmiyor.
Eminim çok şey söylemek isterdi fakat tutuklanma korkusuyla büyük ihtimallerde ihtimalle onu da söyleyemez, içine atardı.